Değil Eğlence kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle Bad Ice Cream ile ilgili bilgiler vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Bad Ice Cream, Bad Ice Cream bir, Bad Ice Cream iki ve Bad Ice Cream üç vardır. Bad Ice Cream bir ve Bad Ice Cream ikide sadece iki oyunculudur. Ama üçte üçte dört oyuncu bir de oynayabiliyordur arkadaşlar. Bu arada Bad Ice Cream oynamanızı tavsiye ederim. Yani güzel bir oyun. Oyunu anlatayım hemen size. Şimdi oyunda bir sürü meyve var. Onları yakalayınca oyun bitiyor ve canavarlardan kaçmaya çalışıyorsunuz. Canavarlar eğer size değerse ölüyorsunuz arkadaşlar. Ama canavarlardan bütün meyveyi ca- yakalayıp canavarlardan kaçarsanız tabii ki de kazanıyorsunuz. Ve bazı meyvelerin özellikleri var. Mesela ananas mesela uçabiliyor. Uçabiliyor da çok uzun süre değil. Sadece bir blok uçabiliyor arkadaşlar. Çilek, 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 elm, çilek, armut ve diğer bazı meyveler kaç bizden koşarak kaçıyor arkadaşlar. Kivi mesela. Kivi de ama en hızlısı armut. Çilek çok yavaş gidiyor. O yüzden yakalayabilirsiniz yani çileği. Çileği siz de aynı hızda giden bir de kivi siz, canavarların hemen hemen hep arkasına saklanıyor arkadaşlar. Yani yakalamak zor, sıkıştırmanız gerekiyor arkadaşlar kiviyi. Ve buz atabiliyorsunuz oyunda tuşlarla. Her neyse arkadaşlar. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Arka fon yapam yapamıyorum çünkü köyde çekmiştim o iki videoyu. O arka fon yani o o videolarda yapmıştım ama videolarda yapamıyorum. O yüzden özür dilerim arkadaşlar. Her neyse, bu video biraz kısa oldu ama her neyse görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten like atmayla videoyu beğenme aynı şey. Yorum da atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.